Lan yürü, Jurassic Park'a çevirdiniz burayı. Bu ne?
Lan Jurassic Park'a çevirdiniz lan!
Kara Hafız'dan hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. İyisinizdir umarım. Uzun bir aradan sonra tekrar P U B G videosuyla beraberiz arkadaşlar. Bizler burada savaşırken sizler tabii ki like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Nerede lan? Ha. Tamam. Şöyle bir kişiyi aldık. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Oha, bu el arabalarını kim kullanıyor? Hangi insanmış bu ya? Arkadaşlar en zararsız dinozor cinsi. İsmi aklımda değil. Zakirus herhalde. Otçul. Hiçbir zararı yok arkadaşlar. Belirteyim dedim bunu. Ha, bir de T-Rex var. En tehlikelisi. Etçil hafız. Aha burada bak. En tehlikelisi bu. Bu eleman da zararsız. Bu da otçul. Boynuzu falan var ama bu da otçul hafız. Neyse. Ee, bırakalım belgeseli. Biz savaşa dönelim. Tamam. Yeleğimizi bulduk. Şimdi buraya girersem çıkabilir miyim? Buradan mı? Güneş var burada. Yok. Ay. Bu nereden çıkacağım lan? Hay arkadaş ya. Nereden girdim ben buraya? Evet, dışarıda birisi var. Gelip beni öldürecek şimdi. Haybiye yanacağız yani hafıza. Tamam. Çıkışı bulduk. Eleman nerede burada? Sürpriz oldu. Belki de hiç tahmin etmiyordu bunu. Ulan burada dinozoru gördük de at ilk defa rastlıyorum ya. <laughs> At kafası. Aha. Oo, bak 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 bak. Bu hiç hoş olmadı. Yanlış kişiye bulaştın evlat. Şimdi ona bir oyun oynayacağım.
Hem de çok fena bir oyun oynayacağım. Bir daha öyle bana sıkmakmış şudur budur. Aklının ucundan bile geçiremeyecek Hafız. Şimdi şuradaydı o eleman. Kaçma. Kaçma lan. <laughs> Tam bu korku ona yeter Hafız. Şimdi şuradaki elemanı bulmam lazım benim. Güle güle kardeşim. Oo, Bosna Hersekli. Dobraçiva diyelim o zaman. Bu ne lan? Adamın çantasında hiçbir şey yok diyecektim ama ben her, her şey varmış elemanın çantasında. Tamam, yeterli. Şimdi arabamı da bineyim Hafız. Yeleğim yetersiz şu an. Bir enerji içeceği içelim. Dino Park'ı ne yaptık? Hafız dört leşle bitirdik. beş olacaktı da eleman biraz ben erken davrandım sanırım. Bak eleman arkada. Dur şunun hakkından bir gelelim. Hafız çok sekiyor ya. Hiç elemanın umurunda değil ha bu arada. Harbi elemanın umurunda değil Hafız. Arkaya dönüp bile bakmadı. Aman sen misin? Sıkarsan sık. Zaten hayattan bezmişim dercesine. <laughs> Oha, alan gelmiş Hafız. Arabaya. Hafız koş. Arabaya koş. Gerçi ilk gelen olduğu için fazla can almıyor ama yine de gitmek lazım Hafız. Hadi Hafızcığım. Çabuk. Tamam. Oh. Bu iyi oldu ya. Az daha kendimizi intihar edecektik Hafız. Göz göre göre. Şuralara ben bakayım. İşe yarayacak bir şeyler var mı Hafız? Buraları da zaten bu elemanlar lootlamıştır illaki.
Geliyorum, bekle. Geliyorum. Geliyorum. Allah Allah. Ee. Sonra oha, Hafız arabaya. Adam bir kere de kaç canımızı aldı ya. Diğer taraftaki elemanı tahmin edemedik. Eleman sıkıyor yani. Soldan. Şimdi şurada bir cam basalım da. Kit basalım. Şöyle yeni alana doğru gidelim arkadaşlar. Önce gidelim de millet bizim kucağımıza gelsin yani. Biz bekleyelim onları. Zaten şimdi üç beş kişi kalınca bendeki heyecan üf. Oo, drop'u takip edeyim daha doğrusu. Bir saniye Hafızcığım. Arabaya bineyim. Bu drop'u takip etmem lazım. Gideyim şu drop'u lootlayayım arkadaşlar da. Sonra da oyunu kazanalım ya. Yeter bu kadar artık. Arabanın da gitmeye hiç niyeti yok. Hay arkadaş ya. Belli belli arabanın harbi gitmeye niyeti yok. Şimdi o drop'u iki üç kişi mutlaka kesiyordur Hafız. Hatta belki de yanına gidenler vardır. Ama risk almak lazım. Risk almadan bazı şeyler olmaz. Gidelim. Güzel oldu bu. Oyun bizimdir. Sıkıntı yok Hafız. Evet. Bir kişi geldi. Fena gitti. Çok kötü gitti.
Drop'u takip edersem alan benimdir arkadaşlar. Çünkü drop nereye atılırsa alanı oraya veriyor hep. Evet, dediğim gibi şu tarafa doğru ben gideyim arkadaşlar. Tekrar bir drop alır mıyız? Yoksa İnşallah drop'u kesen yoktur. Drop'la arabanın arasına girersem benim olur. Bunları artık Tahtalı Köy'e yollamanın zamanı geldi arkadaşlar. O kadar heyecanlıyım ki fareye tıklayacak gücüm bile kalmıyor arkadaşlar bazen. P U B G böyle bir heyecan veriyor bana. Arkadaş bir yandan alan geliyor, dışarı çıksam beş kişi var. Aşağı tükürsen sakal, yukarı tükürsen bıyık. Evet, yeni alanı verdi. Burada birisi mutlaka vardır. Şurada durayım ben. Sürünüyor yukarıda. Acaba ne yapsam onu önerebilirim? Hafız taş yerinde ağırdır. Sen dur burada. Arkadaşlar siz olsanız nasıl bir taktik yapardınız burada? Dışarıda yerini... Bir de bu evin ikinci katı var mı? O da var yani Hafız. Var.
Bu iyi oldu. Bunu yapmayacaktı. Büyük bir hata yaptı. Cam bastı orada. Bu hamlesini bekliyordum zaten. Şurada bekleyeyim. Tara tara bitmiyor Hafız. Çabuk lan. Ay. Elim ayağıma dolaştı. Ulan nasıl heyecan bastı. Bismillah diyelim. Ve ve iyiler mutlaka kazanır arkadaşlar. Videomuzu ah elimden ayağımdan güç gitti Hafız, harbi diyorum. Video izlediğiniz için arkadaşlar çok sağ olun, var olun. Bir sonraki P U B G mobil videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakınız. Esen kalınız efendim. Sağ olun, var olun.